PC Fixer Bro'dan herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizinle birlikteyiz. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı kusura bakmayın. Bir süre video çekemedik. Ama bomba gibi video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün Sinerji Ultimate hazır sisteminin kurulumunu yapacağız. Fiziksel kurulumunu ve işletim sisteminin kurulumunu yaptıktan sonra kullanıcımıza teslim edeceğiz. Donanımların tek tek size tanıtımını yapacağım. Kısa bilgilendirmeler vereceğim. İsterseniz donanımları gösterdiğimiz, tanıttığımız ve fiziksel kurulumu yaptığımız aşamaya geçelim. İsterseniz sistemde kullanacağımız donanımlarla ilgili kısa bilgilendirme vereyim size. Normalde sipariş verdiğinizde hazır sistemde olmayan parçaları kullandık. Yani birkaç parçayı değiştirdik. Onlarla ilgili kısa bilgi vereyim. Normalde anakartımız Gigabyte oluyordu ama biz Asus TUF B550 modelini kullandık. B550 Plus Wi-Fi olan modelini kullandık. Bunun dışında işlemcimiz 5600X normalde sipariş ekranında ama biz 5700X'i kullandık işlemci olarak. RAM'lerimiz 3200 MHz'i, onu 3600 MHz olanla değiştirdik. Son olarak da power supply'ımızda Sharkoon'un 600 Watt yanlış hatırlamıyorsam. Sharkoon markasına ait bir power supply'dı ama biz Corsair'ın CV650 650 Watt Bronze 80 Plus sertifikasına sahip olan power supply ile değiştirdik. Hemen çok kısa bilgi vereceğim donanımlarla ilgili. 3700X işlemcimiz 4.4 GHz frekansa kadar çıkabilen 8 çekirdekli bir işlemci. Bunun dışında anakartımız daha önce X570 modelini kullanmıştık bu anakartın. Military Class sertifikasına sahip ve VRM'leri gerçekten çok sağlam. Eğer overclock yapmayı düşünürseniz sizi belli bir seviyeye kadar tatmin edecek bir anakart. RAM frekansına daha önce bakmadım açıkçası. Ama RAM'de yanlış hatırlamıyorsam 4000 küsürlere kadar destekliyordu. Evet, 4600 MHz'e kadar destekliyor. Çok güzel bir anakart, tavsiye ederim size. Bunun dışında hard diskimiz bellek olarak, sabit bellek olarak M.2 SATA Kingston'ın A2000 modelini kullandık. 500 GB olan modeli bu. Sadece tek SSD kullanacağız. En olmazsa olmaz parçalardan oyuncu bilgisayarında ekran kartını Normalde sipariş ekranında gelen Gigabyte Gaming OC RTX 3070 modeli olarak kullandık. Gerçekten güzel bir ekran kartı. Fiyat performans olarak sizi tatmin edecek seviyede olabileceğini düşünüyorum bu sistem için. 8 GB 256 bit belleğe sahip ekran kartımız. Daha önce 3060 Ti'yi aynı seriden 3060 Ti'yi kullanmıştık ve bunun tanıtımını yapmıştık size. Ekran kartımızın 3 tane fanı var. İkisi aynı yönde, biri ters yönde dönmek üzere. Güzel bir hava soğutması var. Bunun dışında normalde 3600X aldığınız zaman sipariş ekranında yanlış hatırlamıyorsam tire işlemci olarak veriyorlar size. Burası ince bir ayrıntı. Tire işlemcinin de soğutucusu olmuyor. Stok soğutucusu bildiğiniz gibi. Biz 3700 aldık. Stok soğutucusu var ama AMD işlemciler için kule tipi güzel bir soğutma uzun zaman diliminde stabil çalışmanızı, stabil kullanımınızı sağlıyor. Biz bunun için de MSI Core Frozr L modelini kullandık. 4 tane hava soğutma borusuna sahip. Ayrıyetten yanlış hatırlamıyorsam evet 71 CFM hava akışı sağlıyor size. Bununla birlikte 1800 RPM'e kadar da fan dönme hızına sahip. Daha önce kullanmadık bu soğutucuyu. Ses ne kadar çıkartıyor, gürültü oranı nedir bilmiyoruz. Bunu ancak kullandıktan sonra size geri bildirim olarak isterseniz verebiliriz. Bunun yanında hazır sistem olduğu için bazı parçaları sipariş ekranında almanız gerekiyor. Razer'ın Cygnus V2 versiyonu olan klavyemizi kullanacağız. Bununla birlikte sipariş ekranında yine Razer'ın Hammerhead Bluetooth kulaklığı da var. Bu kulaklığı kullanacağız. Son olarak da kasamız. Yani bu kasayı, bu markayı ilk defa kullanacağım. Ama ilk bakış açısını sorarsanız ön paneldeki temizleme filtresi gayet kolay çıkıyor. Kendisi üzerinde 4 tane fana sahip. Şu biraz zor çıkıyor ama evet. Mesh yapıda dediğimiz ön tarafta bir filtre bulunuyor. Alüminyum filtre. Çok basit bir şekilde çıkıp temizlenebilir durumda. Böyle tasarlanmış. 3 tane önde fanımız var. Soğutma fanımız. Bu fanların hepsi adreslenebilir RGB. Bir tane de arkasında egzoz fanımız var. Bu fan da aynı şekilde adreslenebilir RGB olarak koyulmuş üzerine ve tabii ki bir kontrolöre de sahip, RGB kontrolöre. Kurulum yaptıktan sonra Detaylarını paylaşırız sizinle. İsterseniz çayınızı kahvenizi alın. Kurulum aşamasına geçelim. Fiziksel kurulum bittikten sonra uzun süreli kullanım sonucunda olumlu olumsuz geri bildirimlerini yine video altında paylaşalım sizinle.
Arkadaşlar bugün Sinerji Ultimate hazır sisteminin kurulumunu yaptık. Yüzeysel olarak sizlere bilgi vermeye çalıştım. Bir bilgisayar kurulumu ve montajı sırasında yapılması gerekenlerle ilgili. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bilgisayar montajı ve kurulumu aşamasında takıldığınız noktalar varsa, yaşadığınız sorunlar varsa bunlarla ilgili bana mail atabilirsiniz ya da yorumlar kısmına sorularınızı belirtebilirsiniz. Elimizden geldiğince bu soruları yanıtlamaya çalışıyoruz. Umarız size yardımcı olabilmişizdir. Bence çok güzel bir sistem oldu. RGB aydınlatması, RGB kontrolleri ve ışıklandırması gayet göz doyurucu. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.